Ben Dursun Akbulut, tekrar hastanedeyim. Şu anda Kozaklı'ya geldim.
Ceren.
Ceren kardeşimizin yanına geldim. Ceren kardeşimiz Mersin'de yaşıyor. Kendisi kaza geçirdi. Şu anda tetrapleji olarak belirlendi.
Maalesef.
Kollarını kullanabiliyor, ellerine kadar kullanabiliyor. Ama manuel sandalye kullanamıyor. Manuel sandalye kullanamadığı için buna bir akülü sandalye alacağız.
Maalesef.
Yardımlarınızı bekliyoruz. Bütün yardımseverlerden, herkesten Allah razı olsun diyorum. Bu sene tekrar yeniden başladım hastanelerde böyle kızlarımıza, gençlere, çocuklara yardım etmek, onları hayata bağlamak, sokağa çıkması, daha aktif olması, insanlarla kaynaşma, kaynaşması için bir akülü sandalyeye ihtiyacı var. Herkesten Allah razı olsun.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Dursun abimden ve diğerlerinden, yardımcı olan herkesten sağ olsun.
Kendisi Mersin'de yaşıyor. Yardım edecek insanlara da gerekli bilgileri ben gönderirim. Akülü sandalye bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.